Evet hanımlar, ikinci parta hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben yeleğimi bayağı büyüttüm. Şuradan sayalım ne kadar büyüttüğümüzü de. Şu yaka trabzanlarımızı saymaz isek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 sıra artırarak bu şekilde devam ettim. Benim için bu sayı bu kadar yeterli. Siz daha büyük istiyorsanız şöyle ölçerek, bedeninizi ölçerek şu şekilde daha da artırarak bedeninizi ayırabilirsiniz. Şimdi biz bedenini ayıracağız, beraber ayıralım. Ben ebruli ipimi şu şekilde taktım. Yakaya kadar, yakayı ördüm, kola kadar geldim. Şöyle aynı şekilde aşağıda gösterdiğim gibi ördüm. Şimdi beden kısmını ayıralım. Kol ve bedenimizi de bir zincir çektim. Bakın tam ortaya geldim. Artırma yaptığımız yere geldim. Yine buraya üçlü trabzan yapıyorum. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Şimdi burada biraz daha büyümesi için bedenin zincir çekeceğiz ve artırma yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 adet zincirimi çektim. Şimdi kolu boş bırakıyorum. Bakın kolu bırakıyorum. Şöyle katlayalım. Kolu örmeden geçtim. Tığımı doladım. Buradaki kolun bitimindeki artırma noktamıza geldim. Yine trabzanlarımı yapıyorum. 3 adet trabzan yaptım. Bakın artırmalarımız artık bitti. Yakayı ördüm. 3 adet trabzanımı yaptım. 16 adet zincirimi çektim. Yine üçlü bir trabzanımı yaptım. Bu şekilde hem artırmamızı yaptık hem de kolla bedenini bu şekilde ayıracağız. Şimdi ben sırt kısmını da diğer kola kadar öreyim. Ebruli ipimizden burayı da ayıralım. Bir üst sırayı da beraber yine yapalım. Burayı örüp geliyorum. Zincirimi çektim bir tane. Yine 3 tane trabzan yapıyorum buraya. 2 defa da çekiyorum trabzanlarımı. 16 adet zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığımı tekrar doladım. Atlayarak koldaki yapmış olduğumuz trabzanlarımı yakaya bu şekilde yine üçlü trabzanımı yapıyorum.
İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Bu şekilde buraya bir genişlik verdik. Yani artırmalarımız bitti. Bu şekilde beden kısmına genişliğimizi bu şekilde vermiş olduk. Artırmalarımızı dediğim gibi artık tamamen bitirdik. Şimdi yakaya kadar bu şekilde ben öreyim. Bir üst sırayı da yine beraber yapalım. Evet, ebruli ipimi bu şekilde bitirdim. Krem ipimize geçtim. 3 tane zincirimi çektim. Tepeden batarak işimizi çevirdim. 3 zincirimi çektim. Üçlü trabzanlarımı bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde kol ayrımına kadar üçlü trabzanlarımızı yapalım. Şu kol ayrımına kadar üçlü trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, buraya kadar üçlü trabzanlarımı ördüm. Son boşluktaki trabzanlarımı da yapıyorum. İki defa çekiyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Burada bir tane zincirimi boş bırakıyorum. İkinci zincirden bir trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum. Üçlü trabzanımı yine yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane aşağıdaki zinciri boş bırakıyorum. Yanındaki zincirden ilmeklerimi alarak yine üçlü trabzanlar yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tanesini boş bıraktım. Yine zincirden ilmeklerimi alarak üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tanesini boş bıraktım. Yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın buraya 4 adet üçlü trabzan grubu yaptık. Bir zincirimi çektim. Şuradaki boşluğa yine trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde diğer kola kadar örelim.
Diğer kola kadar bu şekilde örüp geliyorum. Evet, diğer köşeye kadar geldim. Buraya da yine aynı işlemleri uygulayalım. Bir tane zincirimi çektim. Burada bir tane zincirimi boş bırakıyorum. İkinci zincirin içinden yine ilmeklerimi alıyorum. İki defa da çıkartıyorum ilmeklerimi. Bir zincir çektim. Burada da bir zincir boş bırakıyorum. İkinci zincire yine trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tanesini boş bıraktım. Yine ikinci zincirden ilmeğimi yapıyorum. Bu şekilde üçerli trabzan gruplarımı yaptım. Bir zincir çektim. İkincisine batarak iki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Yine 4 adet üçerli trabzan grubumu yaptım. Yakaya kadar devam edelim. Her boşluğa bir zincir çekerek iki defa da çektiğim trabzan gruplarımı bu şekilde yapıyorum. Artık bundan sonra beden kısmına geçeceğiz. Kolları daha sonra en son öreceğiz. Yaka lastiği de yapıp yeleğimizi bitireceğiz inşallah. Yakaya kadar örelim. Evet, bu şekilde artık devam edecek yeleğimiz. Uzunluğunu da istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. En son biz de ne kadar yapmışız sayarız. Ölçümünü de yaparız. Evet, son trabzanlarımı da yapıyorum. Evet, bu şekilde üçlü trabzanlarımı yaptım. Şöyle bedenini bir ayarlayıp bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yeleğimizin artırmalarını yaptık. Şöyle ikiye katlandığı zaman zaten görüyorsunuz kendisi de şeklini aldı. İki tane ön tarafa, iki tane de arka tarafa bu şekilde artırmalarımızı yaptık. Hem sağ kısımdan hem de sol kısımdan. Şimdi ölçümlerini de yapalım. Kol evini ölçelim. Tam 20 santim. Omuz uzunluğu ise 18 santim. Burası isterseniz bu şekilde yelek olarak bitirebilirsiniz. İsterseniz de hırka olarak devam edebilirsiniz. Beden genişliği ise 47 santim. Gördüğünüz gibi 47 santim. Uzunluğunda dediğim gibi istediğiniz kadar örebilirsiniz. Biz de en son ne kadar ip ördüğümüzü beden uzunluğunda en son söyleyeceğim sizlere. Kaç tane ip ördüğümüzü en son bunları söyleyeceğim. Yaka kısmının lastiğini, etek kısmının lastiğini, kol kısmının lastiğini de 3. partta öreceğiz inşallah. Bugünkü videomda bu kadardı. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.